Merhaba, E-Devlet'ten pasaport randevusu nasıl alınır onu anlatacağım. Ülkemizin anlaşmalı olduğu 7 tane ülke var. Kuzey Kıbrıs, Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, Moldova, Sırbistan ve Bosna Hersek. Eğer biz bu ülkelere gitmek istiyorsak herhangi bir pasaport çıkartmamıza gerek yok. Sadece kimlik kartımızla gidebiliriz. Ben Almanya'ya düğüne gitmek isteyen insanlara adım adım anlatmak istediğim için pasaport randevusunu anlatacağım şimdi. Sizin pasaport çıkartmanız gerekiyor Almanya için. Bunun için E-Devlet'ten pasaport randevusu alıyoruz. Ya internet sayfası olarak E-Devlet'e giriyoruz ya da E-Devlet uygulaması varsa oradan da giriş yapabilirsiniz. TC kimlik numarası ve E-Devlet şifresini girip giriş yapa tıklıyoruz. Daha önce eğer E-Devlet şifresi hiç almadıysanız PTT'de gişelerden alabilirsiniz. İlk şifre 5 TL'ydi. Hala öyle mi bilmiyorum. Oradan ilk şifrenizi alabilirsiniz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra bir sayfa açılıyor önümüze. Ekranda görmüş olduğunuz sayfa. Orada büyüteçli bir yer var. Orası arama butonudur. Oraya pasaport yazıp büyütece tıklıyoruz. Ya da bilgisayardan giriyorsanız da Enter'a tıklamanız gerekiyor. Arama butonuna bastıktan sonra bize çeşitli seçenekler sunuyor. Biz burada 3. sırada yer alan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü Pasaport Başvuru Randevusu yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra ekranda görmüş olduğunuz sayfa açılıyor. Orada sağ tarafta yeşil renkte artı yeni randevu yazan yere tıklıyoruz. Bilgilendirme sayfası çıkıyor. Burada yazılanları anlatayım. İlk söylediği, siz mesela İstanbul'da oturuyorsunuz ama pasaport randevusuna İzmir'de gitmek istiyorsunuz. Bunu seçebilirsiniz. Seçeneklerde İzmir'i işaretleyip orada gidebilirsiniz. Onu anlatıyor. İlla ki ikametinizin olduğu yerde pasaport randevusuna gitmek mecburiyetiniz yok. İkincisi, fotoğrafınızın son 6 ay içinde çekilmiş olması gerekiyor. Fotoğrafçıya gittiğinizde pasaport için çektirdiğinizi mutlaka belirtin. Çünkü onların pasaport için arka fon beyaz olması gerekiyor. Bildiğim kadarıyla Photoshop yapmıyorlar. Onlar, bütün fotoğrafçılar bunları biliyor zaten. Sizi ona göre yönlendirirler. Bence gitmişken pasaport için fotoğraf çekildiğinizde Schengen için de fotoğraf çıkartın.
Pasaport ve Schengen arasındaki fotoğrafın farkı benim bildiğim boyut farkı. Fotoğrafçılar zaten sizi ona göre yönlendirirler. Bir diğer husus da eğer randevuya gidemeyecekseniz iptal etmeniz tavsiye ediliyor. Çünkü önümüzdeki 15 gün yeni bir randevu oluşturamıyorsunuz hastanelerdeki gibi. Son olarak da bu pasaport için bir cüzdan bedeli, bir vergisi çıkıyor. Onu biz vergi dairesinde ödemiştik. Online ve anlaşmalı oldukları bankalar da var. Oralara da gidebilirsiniz. Bu açıkladığım şeylerin altında bir kutucuk var. Diyor ki yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum. Buradaki kutucuğu işaretlemeniz gerekiyor bir sonraki aşamaya geçebilmeniz için. Açılan bu sayfada hangi renk pasaport istiyorsak o türü seçiyoruz. 3 seçenek var. Bordo, gri ve yeşil. Bordo renk genelde herkesin aldığı, hiçbir şart aranmayan pasaport türü. Gri renkteki hizmet pasaportu, yeşil ise devlet memurlarının alabildiği pasaport türüdür. Burada hangisini istiyorsak onu seçip devam et yazan yere tıklayıp bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Daha sonra pasaport randevusu için hangi il ve ilçede başvurmak istiyorsak o bilgileri giriyoruz. İkamet ettiğimiz yerde randevuya gitme mecburiyetimiz yok. İl ve ilçeyi seçtikten sonra da iletişim numarası, yani cep telefonu numaramızı giriyoruz ve devam ete tıklıyoruz. İlçeyi seçerken randevuyu ne zaman istiyorsak onun seçeneklerini de sunuyor. Ben 5 Ocak'ta bakmıştım buna. O gün için de vardı ama ben bir sonraki günü tercih ettim. Çünkü fotoğraf çektirmeniz gerekiyor ve vergisini ödeyip de gitmeniz gerekiyor. Yoksa işleminiz ilerlemeyecektir. Boşuna randevu almış olacaksınız. Devam ete bastıktan sonra çıkan sayfada kim için istiyorsak onu seçiyoruz. Ben kendim için girdiğimde anne ve babamın seçeneği de çıktı. Ben kendimi seçip devam ete tıkladım. Devam ete tıkladıktan sonra bir sayfa açılıyor. Burada bizim bu aşamaya kadar seçtiğimiz bilgileri gösteriyor. Eğer yanlışımız varsa geri dönüp düzeltebilmemizi sağlıyor. Sayfayı yukarı doğru kaydırdıktan sonra alt kısımda randevu tarihi ve randevu saatini seçebiliyoruz. Orada seçiniz yazan butonlara tıklıyoruz. Uygun olan gün ve saati seçip daha sonra da ekle yazan butona tıklıyoruz.
Örnek olması açısından ben saatleri ekran görüntüsünü de almıştım. 8 tane seçenek sunuyor size. Benim bulunduğum yerde bunları sunuyor. Büyük ihtimal Türkiye'nin çoğu yerinde aynıdır. Bir büyük şehirlerde belki daha fazla olabilir diye düşünüyorum. Burada istediğiniz saati seçip ekle diyoruz ya. Randevuyu oluşturduktan sonra size bilgilendirme mesajı da geliyor zaten. Randevu gününde gittiğinizde girişte numaratörler oluyor. Bankada sıra aldığımız şeyler var ya, onun gibi. Oradan ayrıca bir numara da almanız gerekiyor. Benim randevum atıyorum 9'u 10 geçe, beni 9'u 10 geçe çağıracaklar diye bir şey yok. Oradaki numaratörden numara da almış olmanız gerekiyor. Bu kadar.